Merhaba arkadaşlar. Kışa hazırlık mutfağımda yufka açıyorum. Bu güzel yufkalardan Allah'ın izniyle çok güzel börekler yapacağım. Evet, çok güzel oldu yufkalarım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün yufka açıyorduk ve yufkamız pişti. Biraz da gözleme yapalım dedik. Birazdan afiyetle yiyeceğiz inşallah. Arkadaşlar bugün çok güzel yufkalar açtım. Allah'ın izniyle gözlememi de yaptım. Hamdolsun bugün de atlattık bu şekil. Allah'a emanet olun. Sizlere e, ilerleyen zamanlarda açmış olduğum börekten, yani yufkadan çok güzel börekler yapacağım inşallah. Allah'a emanet olun.